Merhabalar, Asur Yabancı Dil Tercüme ve Danışmanlık olarak burada bir hizmet vermekteyiz. E, Semir Bey, Semir Bey ve Sibel Hanım buraya Almanca dil kursu için gelmişti. Ama ben onlara Almanya'ya gitmenin en e, önemli yolu denklik olduğunu söylemiştim. Ve o gün onlar da güzel bir karar aldılar. Dün de onların denkliği geldi. Şimdi sözü Semir Bey'e bırakıyorum.
Merhaba, Semir ben. Ee, şehir planlama mezunuyum İstanbul Teknik Üniversitesi'nden. Ee, Almanya'ya e, göçte ilk adım olarak e, Aşur Bey'le tanıştık ve onun yönlendirmesiyle bazı e, şeyler yaptık. İlk olarak denklik, e, denkliğin ne kadar önemli olduğunu bize anlattı, iyi ki de anlatmış. E, ve sonuçta e, denkliğimizi de aldık e, bugün itibariyle.
Evet.
Sibel Hanım'ın bölümü de
Çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri. Eşim de benim de denkliğimiz geldi. Ee, somut olarak adımımızı atmış bulunuyoruz.
Yani bu, bu konuda bizi yönlendirdiği için
evet, evet.
Teşekkür ediyoruz.
Aşur Bey'e gerçekten teşekkür ederiz.
Evet.
Bizi de tercih ettikleri için biz teşekkür ediyoruz.